Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, sürpriz etkinlik ile karşınızdayım. Yani inşallah karşınızdayım. Ne alaka? elli altı dakika varmış. Gerçekten mi? Yemin ediyorum bize on iki dediler ya. Vallahi billahi bize on iki dediler arkadaşlar. Demek ertelenmiş. Problem değil, problem değil. Şimdi size bu etkinlik hakkında ufaktan bir bilgi vereceğim. Hazine havı... Ah, havı. <laughs> Hav ne lan? Hazine avı etkinliği arkadaşlar. Sürpriz bir etkinlik, normalde sezon takviminde olmayan bir etkinlikti. Şöyle zaten gösterecek olursam arkadaşlar, hazine avı etkinliği yani yaklaşık olarak kaç tane sandık geliyor? Şöyle notlarımıza da bakacak olursam etkinliğin dört gün süreceği söyleniyor. Yani her gün üç sandıktan toplam on iki tane sandık gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun ve bu sandıklarda ekipmandır, cevherdir vesaire çok da rahat bir şekilde çıkartabileceğiz. Bu etkinlik zaten bugün başlayacak. Bugünden yirmi sekiz Ekim'e kadar sürecek arkadaşlar. Günde üç sandıktan toplam dört gün süreceğini zaten söylemiştik. Şimdi bir de sadece bu kadar değil, başka etkinlikler de yolda. iki x yıldız bonus etkinliği var arkadaşlar ve bunun içinde şöyle açacak olursak bildiğiniz üzere şuradaki yıldız cevher de dahil olacağı söyleniyor. Bu etkinlik de yirmi altısından başlayıp yirmi dokuzuna kadar sürecek arkadaşlar. Eğer bir gün önceden de yapmazsanız saldırı yıldız, e, cevher, yıldız bonuslarınızı bekletirseniz o da ekstra gelir, bilginiz olsun. Bu da yaklaşık olarak üç gün sürecek. Yani yıldız cevher dahil olacak şekilde yazmışlar notlarımızda. Bir de görev etkinliği diye arkadaşlar bir etkinlik gelecek. Bu etkinlik e, yıldız etkinliği, yıldız toplama etkinliği diye bir etkinlik arkadaşlar. Ekrana koyu, dur bir dakika koymadan ben açayım. Şöyle çok ters bir şey göstermeden özellikle bir ekran görüntüsü aldım. Şimdi yanlışlıkla bir şeyler gösteririm gösteririm patlarız sonra. O yüzden ekran görüntüsünden ilerleyeceğim. İki kat yıldız bonusunu zaten söylemiştim. Bir de yıldız etkinliği var arkadaşlar. Burada ödül güzel, bence kötü değil. İki tane inşaatçı iksiri verecek. Amaç ne biliyor musunuz burada? on beş tane yıldız toparlayacaksın. Yani on beş yıldız köy, üç tane beş, beş tane köy üçlersen tamamlanıyor bu görev. dört gün sürecek bu etkinlik. Yani olur da bir gün aktif değilseniz hani kalan üç günde aktif olmaya çalışın. En azından beş saldırı yapıp üç tane köy üçlerseniz bitiyor. iki tane de hemen alacaksınız. Bu hem ranked moddaki alacağınız yıldızlardan geçerli hem de normal savaş modundan alacağınız yıldızlardan geçerli, bilginiz olsun diye söylüyorum. Şöyle bir on tane sandık açalım bakalım neler çıkacak. Gerçekten ben de merak ediyorum. Şöyle on tane sandık açacağız. Yani hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yani iksirle zaten açılış yaptık. Ender'le devam ediyoruz. Duvar yüzü bak, duvar yüzü kötü değil. Devam et. Devam et. Aslında kötü ya, duvar yüzü de o kadar etkili değil artık arkadaşlar. Eskisi kadar duvar basmak kolaylaştı çünkü. Şöyle basıyorum. Bak inşaatçı lokması güzel. İnşaatçılarımı bir saat boyunca iki kat hızlandırıyor. Bak bu tarz zamanı satın alabileceğiniz şeyler gelse güzel. Hadi lan bir tane efsanevi patlatsan var ya. Tadından yenmezdi. Şöyle devam devam devam. Ne çıkacak? Sıradan habire. Devam.
Hmm. Hiçbir şey çıkmadı. Şöyle tekrardan bilgi çorbası da kötü değil. Sıradan tekrardan. Bak kudretli lezzet. üç savaş boyunca tüm ekipmanlarınız da dahil olmak üzere her şeyi fulluyor. Çok güzel mesela arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Ben bunu seviyorum. Hemen devam. Oha, bir dakika. Bir dakika. Şöyle sıra. Ya efsanevi at ya. Efsanevi at kral ya. Ne çıkacak? iki yüz kırk bir tane ışıltılı. Çok iyi yalnız. Harbiden diyorum iki yüz kırk bir tane ışıltılı cevher çıktı. Devam. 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 Ah be, Ender'de kaldık. Bir tane daha verir misin cevher? Bir on tane daha açmak istiyorum. Bakalım gerçekten ne çıkacak. Yani bir tane efsanevi patlatmak istiyorum bu videoda. Ha, ganimet çıktım, çıktım benim için çöp arkadaşlar. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Lokmalarda... Aa, aa, hop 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 hop. Bir dakika bir dakika. Ne çıkacak sizce? Bence, bence diyorum arkadaşlar, çekiç çıkacak. Ama herhangi bir çekiç de olabilir. Ben öyle hissediyorum. Şöyle tekrardan bas dedim. Bakalım ne çıkacak. Abi yılan bilezikli bile, bile, ile, ö, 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 ö. Yılan bilekliği çıktı. Konuşamadım bir an. Ekipman da dahi çıkabiliyor arkadaşlar. Bunu da söylemiştik zaten. Alın size tertemiz bin beş yüz taş değerinde tertemiz bir ekipman. Eğer mesela bu ekipmanları almadıysanız çıkabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Devam diyorum. Abi bir tane daha geliyor sandım. Allah çarpsın korkudan ölüyordum. Niye korkuyorsam heyecandan ölüyordum. Aha destansı. Destansı. Bence bu sefer şey verecek. Ha, yıldız cevher. Tamam, kötü değil. Kötü değil. Kostüm verir falan diye düşünüyordum. Vermedi. Kara iksir çöp. Hmm. Bakalım sıradan geldi çöp. Sıradan geldi çöp. Sıradan geldi çöp. Bu da sırada. Aa, ender. Tamam. Bakalım ne çıkacak. Süper iksir. Son sandığımız. Bakalım ne gelecek. Çöp. Ya yok, çöp değil. Güç pankeki. İyi, güzel. Sizler de yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere ne çıkacak ne çıkmayacak bakalım. Bu geçen sezon, geçen sandık etkinliğinden bahsediyorum. Yani hiçbir şey çıkmamıştı gerçekten. Bakalım bu sefer umarım güzel destansı efsaneviler atarlar diye düşünüyorum bize. Eğer atmasalar da onların ellerinden öpeyim. Ne diyeyim yani, başka bir şey diyemem. Şuradan abicim altın biraz sanki ihtiyacım olacakmış gibi. Şuradan dönüştür diyelim. Güzel, on dört milyonumuz ama şu an keşke dönüştürmeseydim. Onu yine yağmalayacaklardır. Gerçi intikam alırız baksanız arkadaşlar. iki milyon iksir veriyor. İksirini ne yapayım ben? Çık geri. Ee, şunu tekrar doldur. Buna bakayım alttakinden. iki milyon iksir, iki milyon iksir. Ben ne yapayım iksire ya? Artık arkadaşlar ganimet kasmak bence aşırı aşırı kolaylaştı. Ben öyle düşünüyorum. Bu tamamen benim fikrim. Ee, çünkü bir de ligler arasında herhangi bir random şekilde size çıkartıyor ya. Hani alt liglerde birazcık daha az, e, aktif olan kişiler çıkıyor. Hani bir milyon çok rahat artık okeyleyebiliriz yani. bir milyona ben dalmıyorum. bir buçuk milyon artık. Örnek Şekila mesela bir buçuk milyon çok da ölü bir köy. Direkt ben bunun içinden bile geçerim agalar. Şöyle ne yapıyorsun? Bak sağa sol temizliyorum. Bir dakikada bu köy full arkadaşlar. İzleyin. Bir dakikada bu köy full. Şöyle tomruk atar. Bunları da gönder. Buradan duvar yıkıcı, e, depremi buradan göndereceğim. Kelle avcısı. Öfke büyüsü.
Şu noktadan da şampiyonu gönder özelliği yapıştırdım aga. Hızlı bir şekilde arkadan temizlesin o da. Koruyucunun özelliğini yapıştırmaya gerek var mı? Aslında var. Koruyucunun özelliğini basayım şuradan. Duvar yıkıcıları at gitsin. Şöyle bir büyücü, okçularım var. Temizlik için maksat. Gönder. Ee, şampiyon aşağı doğru ilerliyor gerçi ama kapatmaya gerek yok diye düşünüyordum. Tekrardan odağı şampiyona çevirdiler. Şuradan kralın özelliğini kullanmak istiyorum hızlı bir şekilde. Şuradan tekrardan bir görünmezlik. Ardından tekrar bir görünmezlik daha yolda agalar. Onu da basacağım şimdi. Hatta basmaya gerek yok. Öfke geliyor, öfke geliyor. Süpersin. Lan ulan şampiyon öfkenin içine gireydin de. Neyse şuradan geriye kalan başka bir şey kalmadı. Kraliçenin özelliğini kullanıyorum. Şampiyon zaten tekrardan dirilecek arkadaşlar. Dediğim gibi bir dakika daha bitmeden bu saldırıyı bitirmiş olduk. Tertemiz bir buçuk milyonu almış olduk. Yani bence bu sistem, bu yeni ranked sistemi vesaire bence oyunu çok daha iyi hale getirdi. Daha rekabetçi hale getirdi. Bu benim fikrim. Bakalım önümüzdeki köy binası on sekiz güncellemesinden sonra ne gibi değişiklikler bizi bekliyor? Onu da yakında öğreneceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi Osman'ım ne yapıyorsun da? Osman'a daldık. Osman. Evet, hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.